الله سبحانه وتعالى بير يرمشتر يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون أي إيمان دا لس زكو ادن سجد ادن ربنا إبادة ادن وخير اشلر يبن كي أرسنز مجاهد رحمه الله آية كريمة يؤكد اختان إنما هي أدب وموعظة بو آية كريمة أدب وردر مجاهد رحمه الله Allahü subhanahu ve teala bizlere bu ayeti kerimede secdeyi emrediyor, secde etmeyi emrediyor. Müslüman kardeşim secde Allah subhanahu ve teala'ya karşı yapabileceğin en büyük, en azim amellerden bir tanesidir. Ve aynı zamanda eğer ki Allah subhanahu ve teala'ya secde ediyorsan bu Allah subhanahu ve teala'nın sana vermiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesidir insanların batıl ilahlara, tağutlara secde ettikleri bir zamanda sen Allahu Subhanahu ve Teala'ya secde ediyorsan bil ki bu Allahu Subhanahu ve Teala'nın sana vermiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesidir. Allahu Subhanahu ve Teala için secde etmek tevhidin aslında özünde olan bir ibadettir, bir ameldir. Hatta alemlerin Rabbi olan Allahu Subhanahu ve Teala'ya karşı olan ubudiyetimizin en açık ifadesidir. Biz Müslümanlar bir sadece Allahu Subhanahu ve Teala'ya secde ederiz. Bir sadece Allahu Subhanahu ve Teala'nın önünde eğiliriz. Secde bir sadece Allahu Subhanahu ve Teala'nın hakkı olduğu için biz onu bir sadece Allahu Subhanahu ve Teala için yaparız. Ve secde öyle azim bir makamdır ki Müslüman secde anında yani secde ettiğinde Rabbine en yakın olduğu halde olur. Yani senin Rabbine karşı en yakın olduğun hal secde anındadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. ''Akrabu ma yakunul abdu min rabbihi azze ve celle ve huve sâcidun feekthiru dduâ'' ''Kulun yani Müslümanın Rabbine en yakın olduğu an secde halinde olduğu andır. Feekthiru Dua, öyleyse çokça dua edin.'' demiştir aleyhi as salatu ve Mücahid ibn Cabr şöyle demiştir. Akrabu ma yakunu al min rabbih wa huwa sajid. Ala tesma'un Allah qala wasjud wa Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halinde olduğu andır. Allahu Subhanahu ve Taala'nın şöyle buyurduğunu duymadınız mı? Wasjud wa ve Secde et ve yakınlaş. Yani Allahu Subhanahu ve Taala'ya secde et ve ona yakınlaş. Senin ey Müslüman kardeşim Rabbine en yakın olduğun an secde halinde olduğun andır. Öyleyse secdede iken Allahu Subhanahu ve Taala'ya çokça dua et. Allahu Subhanahu ve Taala Alak suresinde "Vesjud ve demiştir. Onun için yani Allahu Subhanahu ve Taala için secde et ve ona yaklaş. Katade şöyle demiştir. Zikra lana enha nezlet fi Abi Cehl. Bu ayeti kerime Alak suresinin 19. ayeti kerimesi. Kalla la tuti'hu vesjud ve qtarib. Asla ona itaat etme. Secde ve Allah'a yakınlaş. Ayeti kerimesi Abi Cehl hakkında vahyedildi bizlere bildirilmiştir diyor Katade. Kana la in ra'aytu Muhammeden yusalli la ata'anna ala 'unuqihi. Ebu Cehl aleyhi le'anetullah Resulullah aleyhissalatu vesselamın namaz kıldığını görürdü. Ve bir defasında şöyle dedi. Eğer ki ben Muhammed'in yine namaz kıldığını secde ettiğini görürsem ayağım ile onun boynuna basacağım demişti. Fe enzelallahu tebareke ve teala işte bunun üzerine Allahu subhanehu ve teala ayeti kerimeyi vahyetti. Kella la tuti'hu vescudu ve kuterib asla ona itaat etme سجدت ربنا إشنجدعت وأنا يقناش ديا الله سبحانه وتعالى رسول الله عليه الصلاة والسلام وحيتي وقال نبي الله حين بلغه الذي قال أبو جهل قال لو فعل لاختطفته الزبانية طيب رسول الله عليه الصلاة والسلام أبو جهلين دديني ددي كي Onun canını alırdı. Bakın o dönem Resulullah Aleyhissalatu vesselam için çok zor bir dönem idi. Ebu Cehil ve onunla beraberinde olan müşrikler Resulullah Aleyhissalatu vesselama eziyet ediyorlardı. Lakin buna rağmen Allahu Subhanahu ve Teala ona secde etmesini emretti. Kelle la tuti'hu vescud ve qtarib. Asla ona itaat etme. O müşriklere itaat etme. Sen secde et. Rabbin için secde et ve ona yakınlaş diye Allah Subhanahu ve Teala ona vahyetmişti. etmişti. Yani en zor anlarında bile Allah Subhanahu ve Teala Resulullah Aleyhissalatu vesselam'a secde etmesini emretti. Bu da bizlere neyi gösterir? Secdenin ne kadar yüce bir makam olduğunu gösterir. Neden secde yüce bir makamdır? Çünkü kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halinde olduğu andır. Allahu Ekber. Bakın yine Hicr suresinde Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. İnne kefeynâkel mustehzi'in. O alayıcılara karşı biz sana yeteriz. يعني استنِلنا الله أو تشيلال إلى بز الجلالة جايز الله سبحانه وتعالى، عبد الله بن عباس شُعلَّ دمشتِر، أن الوليد بن المغيرة قال إن محمدًا كاهن، الوليد بن المغيرة محمد بركاهندر دمشتِ، وأبو جهل قال إن محمدًا ساحر. Ebu Cehl ise şöyle dedi. Muhammed bir sihirbazdır. Ve kâle Uqbah ibn Ebi Muayt inne Muhammeden mecnun. Uqbah ibn Abi Ebi Muayt ise Muhammed bir delidir demiştir. Ve kâle Ubey ibn Halef inne Muhammeden kezzab. Ubey ibn ise Muhammed bir yalancıdır demiştir. Ve bunun üzerine allah Subhanahu Subhanehu ve Teala bu ayeti kerimeyi vahyetmiştir. İnne kefeynâkel mustehzi'in. O alaycılara karşı biz sana yeteriz ey Muhammed. Ve tabi bunların hepsi de Bedir Savaşı'nda katledilmişlerdir. Devamında Allah subhanehu ve teala şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلٰهًا آخَرَ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ onlar ki Allahu Subhanehu ve Teala ile beraber başka ilahlar ediniyorlar. Pek yakında bilecekler pek yakında anlayacaklar. Yani Allah subhanehu ve teala'nın tarafından onlara bir tehdit idi bu ayeti kerime. اَلَّذ۪ينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلٰهًا آخَرًا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ Ve dediğimiz gibi bunların hepsi de Bedir Savaşı'nda katledilmişlerdir. Bakın devamında Allah subhanehu ve teala şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَض۪يقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ ''Andolsun ki onların söylediklerinden dolayı göğüsünün daraldığını biliyoruz. Yani onların ey Muhammed senin hakkında söylediklerinden dolayı göğsünün daraldığını, rahatsız olduğunu biliyoruz. Mukatil İbn Süleyman şöyle diyor: "İnneke sahilun ve mecnunun ve kahin." Onlar senin hakkında o bir sihirbazdır o bir delidir, o bir yalancıdır, o bir kahindir dediklerinde bunlardan dolayı rahatsız olduğunu biliyoruz ey Muhammed. Yani bunların iftiraları ve yalanları karşısında senin rahatsız olduğunu biliyoruz ey Muhammed. Lakin çözüm nedir? Ne yapmalı? Resulullah aleyhissalatü vesselam bu rahatsızlığını gidermek için ne yapmalı? Bakın ayeti kerimenin devamında Allahu subhanehu ve teala ona şöyle emrediyor. Fesebbih بِحَمْدِ rabbike وَكُمْ kum mine s Allahu ekber. İşte bu sıkıntılardan kurtulmak için Rabbini hamdi ile tesbih et ve secde edenlerden ol. Ve kun mines secidin ve secde edenlerden ol demiştir Allahu Subhanahu ve Teala. Yani namaz kıl, namaz kılanlardan ol ve secdelerinde dua et. Bakın Subhanallah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamış olduğu en zor dönemlerinde veya en sıkıntılı anlarında Allah'u Subhanahu ve Teala ona secde etmeyi emretmiştir. Aişe radıyallahu anha şöyle diyor. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne idâ hazâbehu amrun fâzi'a ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyden dolayı kaygılandığında Endişelendiğinde veya işte sıkıntı duyduğunda ne yapardı? Namaz kılardı diyor Aişe radıyallahu anha. Namaz kılardı aleyhi essalatu vesselam ve secdelerinde Allah'u subhanehu ve teala'ya dua ederdi. İşte Müslüman kardeşim bizim de buna ihtiyacımız var. En sıkıntılı ve zor anlarımızda Allah'u subhanehu ve teala için namaz kılıp secdelerimizde Allah'u subhanehu ve teala'ya dua etmeye ihtiyacımız var. Alnımızı yere koyup Allah'u subhanehu ve teala için yere koyup Allah'a secde edip Allah'a yalvarmaya ihtiyacımız var. Müşrikler Resulullah aleyhissalatu vesselam ile alay ettiklerinde Allah subhanehu ve teala ona secde etmeyi emretmiştir. Fesbih bihamdi rabbika ve kum mines Bu bizim için bir derstir, bir ibrettir, bir öğüttür. Müşrikler, kafirler, Allah düşmanları bizlere eziyet vermek istediklerinde bizim yapmamız gereken ilk şey namaz kılmak ve namazlarımızda, secdelerimizde Allahu Subhanahu ve Taala'ya dua etmek olmalıdır. Bakın secdenin ne kadar faziletli bir İbadet olduğunu anlatan bir hadis zikredelim. An Mi'dan ibn Abi Talha. Kale, lakitu thawban. Mi'dan ibn Abi Talha şöyle diyor. Ben bir defasında thawban ile karşılaştım. Radiyallahu anhu. Kendisi Resulullah aleyhissalatu vesselamın azatlı kölesiydi. Ve ona şöyle dedim diyor. Mi'dan ibn Abi Talha. Akbirni bi amelin a'meluhu yudhiluni allahu tabarek ve teala bihil cenneh. Ey Thoban, bana öyle bir amel öğret ki الله سبحانه وتعالى أُؤَمَنْ إِلَى بَنِي الجنة قُيْسُنْ ديار بأحب الأعمال إلى الله تبارك وتعالى Bana Allah subhanahu ve teala'nın en çok sevdiği ameli öğret ya Thevban diye sordum. Fesekete ve Thevban sustu bir müddet konuşmadı. Thumme seelcuhu ona ikinci bir defa sordum. Bana öyle bir amel öğret ki Allah subhanahu ve teala o amel ile beni cennete koysun. Fesekete o da sustu cevap vermedi. Thumme seelcuhu ben de ona üçüncü bir defa sorumu صردم فقال سألت عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، قُضَبَنَا الشُّيْلَ لَدِي بَنْ بُصُرِيُّ ظَنْجَدًا رسول الله عليه الصلاة والسلام سرّمُشتم، فقال قُضَبَنَا الشُّيْلَ لَدَمِشْتِي عليك بكثرة السجود فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. يا معدان ديور ثوبان بن بسوريو ضهاء رسول الله عليه الصلاة والسلام صور وشتم وضباناش شويلا جيوب عليك بكثرة السجود تشوختشا سجدة ات ما يبق تشوختشا سجدة ما يبق فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة Çokça secde etmeye bak. Çünkü senin Allahu Subhanahu ve Teala için yaptığın her secde karşılığında Allah seni bir derece yükseltir ve bir hatanı siler. Tevben diyor ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu soruyu sorduğumda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana bu şekilde cevap verdi. Aleyke bi kethratis sucud fe inneke la illa allahu biha derece ve hatta anke biha katiyah. Allahu Ekber. Tabi çokça secde etmekten kasıt شوكشا نافله نمزرقلب سجل محافظه ات مكتز الله سبحانه وتعالى يا دواء مكتز باقن دير الامام احمد بن حنبل عن ابي فاطمه رضي الله عنه قال قال لي نبي الله صلى الله عليه وسلم ابو فاطمه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابا فاطمه ان اردت ان تلقاني فأكثري السجود اي ابو فاطمه Eğer ki benimle karşılaşmak istiyorsan kıyamet gününde eğer ki kıyamet gününde ahiret gününde benimle karşılaşmak istiyor isen fe ettilis sucud çokça secde yap. Çokça secde yap ve ekfir istucud diye Resulullah aleyhissalatü vesselam ne yapmıştır? Ona bu tavsiyede bulunmuştur. Yani çokça nafile namazı kıl ve secdelerine muhafaza et, secdelerine dua et. Bu namaz gece namazı olur veya gün içerisinde kılınan nafile namazlardan olur. El mühim çokça nafile namazları kıl ve secdelere muhafaza et anlamındadır Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tavsiyesi. İşte sen de ey Müslüman kardeşim halin ne olursa olsun hangi durumda olursan ol en sıkıntını anlarında bile dahi olsa Allah Subhanahu ve Teala için iki rekat namaz kılıp secdelerde Allah Subhanahu ve Teala'ya dua etmeyi ihmal etme. Çünkü secde senin Rabbine en yakın olabileceğin andır. Dolayısıyla bunu sakın ihmal etme. Hepimizin Allah'u subhanehu ve teala'ya secde edip Allah'u subhanehu ve teala'ya yalvarmaya ihtiyacımız vardır. Dua etmeye ihtiyacımız vardır. Bu bizim Allah'u subhanehu ve teala'ya karşı olan ubudiyetimizin özüdür. Aslıdır. Allah subhanehu ve teala için secde etmek ve secdelere muhafaza etmek, secdelerde dua etmek bizim Allah subhanehu ve teala'ya karşı olan kulluğumuzun ta kendisidir. Dolayısıyla ey Müslüman kardeşim bunu asla unutma ve ihmal etme. Allah subhanehu ve teala bizleri kendisine hakkıyla secde eden kullarından eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu khayra ve subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.